Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yakışıklı oyuncumuz Erkan Meriç'ten yepyeni bir video ile daha yine sizlerle beraberim. Başarılı oyuncumuzun en karizmatik, en özel, en muhteşem görüntülerinden, yepyeni paylaşımlarından hazırladığım özel ve özenli videoları sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Umarım karizmatik oyuncumuzun muhteşem görüntülerinden hazırladığım özel videolarımı beğenip kanalımı izlemeye devam etmeyi unutmazsınız. Yeni görüntülerden haberdar olmak istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.